Annemiz Ayşe radıyallahu teala anhu. Bir kişi ona soruyor. Ya Ümmül Müminin, ben nasıl bileceğim ben iyiyim? Ona demiş ki, sen kendini kötü olarak bildiğin zaman sen iyisin. Bak, sen kendini kötü olarak Allah'a karşı, Allah'ın azametine karşı ben onun hakkını tam yerine getirmiyorum. Kendini böyle kötü gördüğün zaman o kötülükle kendini Allah'a karşı koyup da fakir, muhtaç olarak Allah'a yalvardığın zaman sen iyisin o zaman. Peki ben ne zaman kötüyüm bileceğim? Ben iyiyim dediğin zaman sen kötüsün. Ben iyiyim dediğin zaman o zaman sen kötüsün. İşte bunlar diyor biz iyiyiz. Başka yeryüzünde iyi insan yoktur. Hep bir iyiyiz. Bu peygamberden şimdiye kadar gelen bütün alimler, müçtehitler yalan söylemişler. Biz iyiyiz diyorlar. İşte annemiz Ayşe'ye göre onlar iyi değil, kötüdürler. Çünkü eğer Allah Azze ve Celle bir kişinin hayrını dilediği zaman ben bu kuluma, bu kuluma hayır dileyeceğim. İrade ettiği zaman ona tövbe kapısını açacak, tederrü, iftikar, bu şekilde Allah'a karşı kendini böyle mahcup görüp de tövbe haletinde olduğu zaman Allah o kişiye hayır dilediği alametidir inşallah. Böyle olduğu için daima Allahu Zülcelal'in azametine karşı kendimizi muhtaç, fakir olarak görelim, daima tövbe haletinde olalım inşallah. Allah razı olsun hepinizden. Allahu Zülcelal inşallah size hayır dilediği için tövbe almayı iradesi sizin kalbinize koydu ve bu şekilde buraya geldiniz. Allah getiriyor bizi.
Hiçbir insan ben bunu yapıyorum, ben, ben, benim demesin. Hep Allah'tır Azze ve Celle. Böyle olduğu için Allahu Zülcelal'e samimi olarak onun rizasını, kendimizi ona karşı muhtaç, fakir olarak görelim, daima bize sahip çıkacaktır inşallah. Öyle iman etmek lazım. İşte dedi ya ayet-i kerimede. Ya Nebi, sana ve sana tabi olan müminlere kafiyim diyor Allah Azze ve Celle.